Şöyle bir soru sordunuz mu? Temettü tarihini beklemeden hazır borsada bu kadar yükselmiş, hissede bu kadar yükselmişken acaba satsam, düşüncede alsam iyi mi olur, kötü mü olur diye hiç sordunuz mu? Burada bir örnek yapalım. Yani temettü tarihini beklemeden satmak mı mantıklı? Acaba temettüyü alıp ondan sonra düşmesini bekleyip o toplam fiyatla tekrar girmek mi? Mesela burada Doğaç örneğini, Doğuş Otomotiv'e bakalım. 19 Nisan'da temettü tarihi açıklamıştı. 36 lira temettü verecekti. 16 Nisan'da takip edenler bilir. Bu aralıkta 400, 412, 410, 408, 415 bu aralıkta çok gitti geldi. Ve zaten bu 400'lere 410'lara gelene kadar yüksek bir rally yapmıştı. Ama varsayalım o gün endeksi iyi okuyan birisi, %otu olan birisi temettüyü almadan önce almış olmasının örneğini yapalım. Velev ki 100 lottan temettüyü alsın. 36 lira temettüsü vardı. 3600 lira oradan temettü kazanmış olur. Güzel para. Sonra bundan işte tekrar girmek istedi. Baktı hemen işte 18'inde 340, 330 yani temettü miktarınca düştüğünü gördü. Yani temettü 36 liraydı. İşte 36 lira falan düşer, tahmini budur, yani teorisi budur. Bu da ortalama diyelim 335'ten tekrar temettüsüyle lot almış olsun. 11 tane ekleme yapabilir. Yani aldığı temettüyle 11 tane ekleme yapabilir. Aslında 335'te güzel yerden aldı yani. Toplam o zaman 111 lotu olmuş oldu. Temettü alırsa şayet. Velev ki temettü almasaydık. Mesela 100 lotumuz vardı. Ortalama tabii 410, 412 onlar da oradan değil de 400'lerden satıldığını varsayarsak bu adam 40 bin lirasını alır. Temettüsünü falan almadan 40 bin lirasını alır. Erketeye yatardı, yani pusuya yatardı. Hissedeki işte o aşırı yükselişi, şişme <clears throat> gördü, pusuya yattı ve düzeltme yapılacağını zaten tahmin ediliyordu. Ve endeksi de iyi okuyup alttan alayım diye bekledi. Ve şu anda 318 lirada. Tabii şu an 318'de kalacağını da değil, daha bir tık daha aşağıya sarkacağını yaptığım analizde söylemiştim. 322'nin aşağısı sarkma durumlarında 306, 310, 310, 309 o yani 306'ya kadar tabii 309'dan sonrası alınabilir diye bunu yorumlamıştık zaten. Varsayalım bugünden hani o kadar da beklemedi. 318'den dayanamadı, aldı. 40 bin lirası vardı, temettü almamıştı. O zaman 126 lotu olmuş oldu şu anda. Aynısının Tüpraş örneğini de bakarak görebiliriz.